Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi altı yılı yılbaşı mesajlarına resimli bir şekilde bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlerle birlikte iki bin yirmi altı yılının yılbaşı yani yeni yıl mesajlarına bu videomuzda beraber bakalım. Her yeni yıl yeni bir başlangıç derler. Dilerim iki bin yirmi altı bize yepyeni güzellikler, bolca mutluluk ve sevgi getirsin. Tüm hayallerimiz gerçek olsun. iki bin yirmi altıda her şey gönlünüzce olsun. Hayalleriniz gerçek, mutluluğunuz daim olsun. Yeni yıl bir yıl hepimize umut ve mutluluk getirsin. iki bin yirmi altı yeni yılda güzel anılar biriktirmek, hayallerimize bir adım daha yaklaşmak dileğiyle herkese mutlu yıllar. iki bin yirmi altıda dostluğumuz daim olsun. Nice güzel anılar biriktireceğimiz bir yıl olsun. Yeni yıl bize mutluluk getirsin. Bir yılı daha anılarla uğurlarken yenisini umutla karşılıyorum. iki bin yirmi altı sana ve ailene iyi gelsin. iki bin yirmi altı yılında sizlere güzel bir, e, yılbaşı diliyoruz. iki bin yirmi altı umarım güzel gelecektir. Bunu sizlere söyleyelim. Biz de sizlere iki bin yirmi altı yılı için güzel sevdiklerinizi paylaşabileceğiniz yeni yıl yılbaşı mesajlarını aktardık. Gerçekten güzel mesajlar var. iki bin yirmi altı senesinde hayırlı ve uğurlu gelmesini diliyorum. Ee, siz de, e, sevdiklerinizle birlikte yeni yılı, e, güzel geçirin, e, güzel bir şekilde, e, yeni yıla başlayın diyorum. E, zaten bu videomuzda da iki bin yirmi altı yılı için sizlere gerçekten güzel ve kaliteli yılbaşı mesajlarını aktarmış olduk. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte iki bin yirmi altı yılbaşı mesajlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.